Yüce Allah ayette Zümer on beşte ne diyor? İstediğiniz şeyi kendinize ilah kabul edinebilirsiniz. Kendine bir ilah seçeceksin. Ya Yüce Allah ilah olmak zorundadır ya diğer Yüce Allah Azze ve Celle Kur'an'da diyor ki ben iki ilah kabul etmiyorum. Tek ilah olacak. Öncü, tek önder yok sebebi de Hazreti Muhammed. Hazreti Muhammed Aleyhisselam kendi kafasına göre peygamber olmadı. Allah onu seçti. Allah onu seçti. Bir sınıf başkanı olarak bizim şefimizdir. Biz de ona uymak zorundayız. Yüce Allah onu seçtiği için o bizim tek, yegane, biricik önderimiz olmak zorundadır.
Hocam peki e, mesela buraya gelen insanlara bir şeyler anlatıyorsunuz. Genel olarak e, anlattığınız e, konuların temel taşları hangileri? Allah'ın varlığı, birliği.
Şimdi bütün peygamberlerin ilk ortak mesajı nedir? Kelime-i tevhid. La hayır demek. İlah sıfattır. Hiçbir ilah, hiçbir kanun, hiçbir otorite, hiçbir yol ve yordam belirleyen, hiçbir serok, hiçbir yaşama ve hayata karışan, hiçbir öncü, hiçbir kanun koyucu, hiçbir şey kendisi kadar değer ve önem verilmez. Hiçbir şey ruhun kalp merkezine odak olmaz. Değil mi? Bu ilahları reddedip Allah'ın tek ilahlığına çağırıyoruz. Hazreti Muhammed de Nebi ve Resul. Bak Kur'an diyor ki hiçbir Nebi veya Resul yoktur ki onların ortak sözü kula kulluktan, yani sosyalizm, komünizm, demokrasi, laikliğin kulluğundan kurtarıp Allah'a, kulluğa ve tağuttan sakının diye bir elçi gelmiş olmasın diyor. Biz ortak söze çağırıyoruz. Çünkü insan önce ilahını seçecek, Müslüman olmak zorundadır. Müslümansa ilahı Allah'tır, Rabbi Allah'tır, önderi Hazreti Muhammed. Ama Müslüman olmak istemiyorsa Yüce Allah Kur'an'da ne diyor? فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ اِنَّا هَدَيْنَاهُ السَّب۪يلَ اِمَّا شَاكِرَ وَاِمَّا كَفُورًا Veya فَمَنْ أَبْصَرَ فَلِنَفْسِهِ وَمَنْ عَمِيَ فَعَلَيْهَا. Kendinize bir ilah seçeceksiniz. Zümer on beşteki gibi. Eğer Allah tek ilah ve Rab Hazreti Muhammed tek önder olduğu zaman ne olur? Kur'an'la anayasa olur. Önderimiz Hazreti Muhammed. Müslüman olup Allah'la Azze ve Celle sözleşme imzalıyorsun. Müslüman teslimiyettir. Tercih hakkı yok. Sonra mümin olup Kur'an'ı yaşayacaksınız. En son iman edip Yüce Allah'tan kadro, güvence, sigorta, eman, ehliyet alacaksınız. Bu ehliyete liyakattır. Liyakatlı Allah diyor tescillemiştir. Allah size iman vesikası olacak. Yalnız şunu unutmayalım. İman ile küfür bir arada olmaz. Bizim ortak mesajımız budur. Önce akide bozuk sağlam olması lazım. Bir hadis var. Hazreti Ali Allah Resulü Efendi, Efendimizin evinde dört beş yıl kaldı. sekiz ile on yaşlarında. Daha Ebu Talip sağken. Allah Resulü Efendimizle Hatice-i Kübra annelerin annesi namaz kılıyor. Allah Resulü Efendimiz önde, eşi arkada, cemaat kılınıyor. Hazreti Ali yanlarında onları izliyor. En son namaz bitince Hazreti Ali diyor, ya Resulallah siz ne yaptınız? Allah Resulü Efendimiz Aleyhisselam ne diyor? Biz namaz kıldık. Ya Resulallah ben de namaz kılayım. Allah Resulü ya Ali olmaz. Lat ve Uzza'nın diğer versiyonu da Allah dostlarını ilahlaştırmak. Bak Allah dostlarının Kur'an ve sünnete aykırı olmayan değerlerini alabilirsiniz. Onlar eğer Kur'an ve sünneti e, Anlatırsa ilahlaşma olmaz. Ama onun için de Allah'a ait, Azze ve Celle'ye ait bir isim ve sıfatı siz Allah dostlarına, Lat ve Uzza'ya, salih dostlara, velilere verirseniz onlar ilah durumuna düşerler. Çünkü Mekkeli müşrikler diyorlar ki ya Muhammed biz Lat ve Uzza'yı ça- çağırırız, seni çarparlar diyor. Ya lel Uzza, ya lel Uzza. Yetiş ya Uzza, yetiş ya Uzza. Bir gün Hazreti Ebubekir bir tane bayanı, yedi ile dokuz tane bayanı azat etti. dokuz tane köleyi azat etti, daha doğrusu söyleyelim. O köle azat olduktan sonra gözleri kör oluyor, Mekkeli müşrikler yaygara koparıyor. Bak diyor ki e, azat olundu, Müslüman oldu, Müslüman oldu. Lat ve Uzza onun gözünü kör etti, çarptı diyorlar. Lat ve Uzza'yı da bu şekilde de anlayacağız yani. O yüzden bunlara biraz pür dikkat etmemiz lazım. Önce ilahımızı ve Rabbimizi seçeceğiz, sonra amellerimiz. Allah Resulü diyor ki ya Ali, Lat ile Uzza'yı reddet, sonra gel Müslüman ol. Çünkü şirk ile, şirk ile iman bir arada olmaz. Önce ilahımızı seçeceğiz. Kur'an tek anayasa. Kur'an'ı gücümüze göre yaşayacağız. En son Yüce Allah eğer şirk günahı yoksa amelde, karnemize, hediyemiz, şimdi durumumuzda, son durumumuzda Yüce Allah ne yapacak bize? İman vesikasını verecek. Biz buna çağırıyoruz yani.
Hocam e, peki kısaca e, bize burada karşılaştığınız zorluklar ve insanlara önerdiğiniz kitap isimlerinden birkaç.
Şimdi bak ben şunu söylüyorum yani. Kur'an zaten söylüyor. Bu yolun sıkıntılı olduğu söylüyor. Yüce Allah Azze ve Yüce Allah Azze ve Celle asla kolay gösterip sıkıntı vermez kuluna. Bak kolay gösterip sıkıntı vermez. Bu yol zor bir yoldur. Hak yol zor bir yoldur. Seyyid Kutup ne diyor? Elini, gözünü, ayağını seven bu yola gelmesin diyor. Yani Yüce Allah Azze ve Celle kimseye zorla Müslüman ol da demiyor. Müslümansan Kur'an'ı tek anayasa, Hazreti Muhammed'i tek önder kabul edip yaşayacaksın. Müslüman değilsen git kendine bir ilah seçeceksin. İki ilah olmuyor, iki serok olmuyor. Hak yol sıkıntı yoldur. Burada istisnai durumlar hariç insanların çoğu beni şikayet ediyor. Sistem de bana zulmediyor. O yüzden de yani Yüce Allah Azze ve Celle kimsenin yaptığını kimseye yana kar bırakmaz. Yüce Allah Azze ve Celle Es-Semi'dir, El-Basir'dir, El-Alim'dir. Her şeyi bilen, işten bilendir. Ben de dini değerlerimi anlatıyorum burada. Beş buçuk yıldır. Bir, bir buçuk ay daha anlatacağım. Zaten burada benim miadım da doluyor. Yeter çünkü toplumun çoğu ekseriyat istemiyor. Toplumun çoğu istemiyor. Bir de sahip de çıkmıyorlar. E çıkmadığı zaman da şimdi din tek bir yerde de anlatılmaz. O yüzden Kemalisti, Apoisti, Demokrat, laik, sosyalisti, komünisti ilahlarını rahatsız ettiğim insanlar gidip beni ilahlarına şikayet ediyorlar. Polisler işte dakikada bir polis geliyor. Her, her gün iki günde bir kontrole geliyorlar işte. O şekilde söyleyelim. Ben de işte burada artık Bir, bir buçuk ay daha kalacağım. Ondan sonra ben de artık buradaki görevimi, din tek bir yerde anlatılmaz. Camiyi panayıra, müzeye çevirmişler. Biz de ne yaptık? Dedik belki üç beş kelime söyleriz, belki birilerini kazanırız, birilerini kurtarmaya çalışırız. Ben de en azından kıyamet gününde kimse gelip benim yakama yapışmaz. Ben en azından o vebaldan kurtulmuş oldum. İnsanlar neye inanıyor? Kendi ilahlarını seçsinler. Madem ilah Allah ise Kur'an dışında fikri düşüncevi olarak çıkamazsın. Kendi serokunu seçemezsin. Adam diyor ki hocam diyor siyasi görüşüm ayrı, dinim ayrı. Öyle iş mi olur yani şimdi? Yani bu kadar gülünç bir şeydir ya. Siyaset, dinde siyaset var. Siyaset demek Allah'ın emri, Allah'ın kanunu, Allah'ın reddettiği bütün izimler, Allah'ın reddettiği bütün seroklar ve ve Rab sıfatıyla terbiye etmek manasına gelir. Arapça dinde siyaset var, dinde parti politika yoktur. Bana diyorlar ki hocam demokrasi, laik, sosyalizmi, komünizmi eleştiriyorsunuz. Diyor ki şu anki devleti niçin eleştirmiyorsunuz? Ben zaten demokrasi bir deccaliyettir söylüyorum. Bu da bir eleştiri değil midir? Uzak durun diyorum, bu da bir eleştiri değil midir? İkincisi, ben şunu da diyeyim, e, kardeşime söyleyeyim. E, dolaylı yoldan bazen bir eleştiriye tabi tutuyoruz. Mesela şu anki sisteme göre, demokrasi sistemine göre camiler olmuş müze. Şu an caminin prosedürü müzedir ha. Müzedir. Bu müze ne demek? Kur'an ile, Yüce Allah ile alay etmektir. Hocam siz çok, ben aşırı gitmiyorum kardeşim. Aşırı gidiyorum, adam diyen varsa gelsin benimle konuşsun, ben buradayım. Ben konuşurum, her kelimenin arkasındayım. Asla geri adım atmam. Yani din ölmüş. Artık bakın ibret alın. Allah nasıl eski kavimleri helak aldı, intikam aldı. Onlar da mecazi olarak Allah'tan sanki dolaylı yoldan, doğrudan demese de intikam almaya çalışıyorlar. Yüce Allah çok şiddetlidir. İntikam sahibidir, onu da unutmasınlar. İkincisi, maalesef iki bin on İstanbul Sözleşmesi var. Kadının beyanı esastır. Bu kadını ilahlaştırmak, eşcinsellik resmiyete girmiş. Korkmaya layık yegane biricik ilah, gerçek ilah Yüce Allah'tır. Ben kalkıp kimsenin ilahından korkacak bir halim yok. Şu anda niyetleri beni cezaevine veya tımarhaneye dikmek. Açık konuşayım, niyetleri budur. Ben ne cezaevinden korkarım, ne tımarhane. Açık konuşayım. Benim ilahım ve Rabbim Allah, önderim Serokum da hazırım. Ben hiçbir partide değilim. Bana soru soruyorlar. Siz de gidip beni camiye, siz de gidip beni karakola şikayet ediyorsunuz. Mübareklere vallahi gelip önümde bir türlü, arkamda bir türlü oluyorsunuz. Ben yüzüne karşı söylüyorum. Ben yapmacık değilim. Ben burada üç kelime kelam-ı kadim söylüyorum. İlahi mesaj söylüyorum. E, Levh-i Mahfuz'dan Kur'an damlatılmış bir ilimdir. Ondan sözler söylüyorum. Diyor ki hocam senin uslubun bozuktur. Sizin ayarınız, kimyanız bozulmuş. Ben de artık daha ne yapayım? Kimin uslubu bozuktur? Niye biz, niye siz gece gündüz haykırıyorsunuz, bağırıp çağırıyorsunuz, hilekarlık yapıyorsunuz, kendi elinize put yapıyorsunuz, putu yiyorsunuz. O, o bizi gece gündüz evet hayır sesiyle rahatsız ediyorsunuz. Siz ondan rahatsız değilsiniz. Ben kimseyi öldürün, kesin, biçin, bombalama eylemi yapın, terör eylemi, buna hakkım yok. Çünkü Allah Resulü, Kur'an öyle bir şey emretmiyor ki. Ama ben hakkı söylemek zorundayım. Kimin nefsine acı geliyorsa gelsin.
Yani Yüce Allah'ın ilahlığı, Yüce Allah'ın değerleri maalesef hiçbir yerde para etmiyor. Bana para ediyor demeyin kardeşim bakın. Etmiyor kardeşim. Hani ben burada üç kelime kelam-ı kadim söylüyorum. İlahi mesaj söylüyorum. E, Levh-i Mahfuz'dan Kur'an damlatılmış bir ilimdir. Ondan sözler söylüyorum. Diyor ki hocam senin uslubun bozuktur. Sizin ayarınız, kimyanız bozulmuş. Ben de artık daha ne yapayım? Kimin uslubu bozuktur? Niye biz, niye siz gece gündüz haykırıyorsunuz, bağırıp çağırıyorsunuz, hilekarlık yapıyorsunuz, kendi elinize put yapıyorsunuz, putu yiyorsunuz. O, o bizi gece gündüz evet hayır sesleriyle rahatsız ediyorsunuz. Siz ondan rahatsız değilsiniz. Allah Resulü Efendimiz Kur'an indiği zaman ne dedi sahabeye? Buyurun sahaya inin. Siz Müslüman oldunuz, Allah Azze ve Celle